Merhaba arkadaşlar. Bugün size Affection hakkında bilgi vereceğim. Ee, Affection, şuraya tıkladığınızda karakterlerle işte e, ne kadar çok kullandığınıza ya da işte onlara bu şurada gördüğünüz, bakayım bende kaldı mı ya? Genelde hepsini satıyorum kullanmadığım için. Ee, yokmuş burada. Burada hediyeler oluyor bu şeyin içinde. Doğum günlerinde falan verip Affection seviyesini arttırıyorsunuz. Şefkat, ilgi işte seviyesini. Şimdi e, bunların iki yolu var. Ya işte öyle o kendilerine özgün her karakterin bir tane item'ı var. İşte o gift'i var, hediyesi var. Ya ondan vereceksiniz. İşte normalde beş yüz geliyordu sanırım. İşte doğum gününde günde bir defa verebiliyorsunuz bu arada. Doğum günlerinde bu karakterlerin beş bin geliyor. Başka türlü doldurma şansınız yok bu kalpleri. Bir de şey var işte kullanarak, yani bu iki şekilden başka şekli yok. Ben sadece kullandım bunları. Hani boşu boşuna burada şeyde bunlar çünkü bayağı uğraştırıyor. beş yüz beş yüz veriyor. Üstüne bir de doğum gününü her karakterini takip et. Yok, ben arkadaşlarımın doğum gününü takip etmiyorum. <laughs> Oyundaki karakterlerin doğum gününü mü takip edeceğim? Bunlarla uğraşmamak için ben satıyorum genelde yer kaplamasın diye. Gerisi sizin tercihiniz. Vardı bazı arkadaşlar yani böyle doğum günü listesi yapmış her gün uğraşan falan da yani benlik değil. Neyse. Burada şey yapabilirsiniz. Farmla, farmlayarak, kullanarak karakterleri. Nasıl gece mesela işte yarım stamina haftasında bazı karakterleri farma bırakıp farmlıyorsunuz değil mi? Ben hep o şekilde doldurdum. Mesela Elizabeth fullendi. Daha Elizabeth'i kullanmıyorum. Meliodas bir kalbi kaldı. O fullendiği zaman daha kullanmayacağım. Merlin'i mesela şeyde kullanıyordum. Kitap farmında Merlin Golter. İkisi de fullendi. Gila, Hauser aynı şekilde bu takım işte. Dördü fullendi. Ee, şu an mesela şey <clears throat> arkada şey yapabilirsiniz. Mesela işte e, A O E skill'i olmayan, işte bu bütün karakterlere olan skill olmayan kim var? Taizo var. Taizo'nun kalplerini mi kasacaksınız? Arkaya dördüncü olarak koyarsınız. Yavaş yavaş kasar. Lilian da çok kalmamış. Oyuna başladığımda mesela benim arkada Arthur vardı. H P versin diye herkese, hani lifesteal falan, millet ölmesin diye. Sonra Arthur fullenince şu an Hendrickson'ı kullanıyorum. Çok az kaldı. Hendrickson bitsin, kimi koyarım bilmiyorum. Şimdi ben mesela normal farm takımında Elizabeth falan vardı. Elizabeth'i çıkardım. Escanor'u koydum. Biraz daha, hatta bayağı <laughs> biraz daha yavaş şu an clearlıyor stage'leri ama olsun, Escanor'u da dolduruyorum işte. Bu şekilde şimdiye kadar mesela gördüğünüz gibi beş, on, on beş, yirmi, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, altmış, altmış beş gem almışım. Yani bir altmış beş daha, belki de daha fazlası burada var. altmış beşten fazla vardır burada. Gem var. Ee, bunları da böyle ufak ufak dikkat ederseniz fena değil. Pasif pasif e, siz bir şey yapmadan geliyor gemler işte. Öyle ayarlarsınız. Ee, bilmeyenler için anlattım. <laughs> Bilenlere de <laughs> diyecek bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.